Fark edilerek ayrışmak, stilimizle akılda kalmak, diğerleriyle arayı açıp bir fark yaratmak. Kenan İmirzalıoğlu by Kip koleksiyonu, herkes ve her şey aynılaşırken fark edilmek isteyen erkekler için.
Sevgili seyirciler, Kip'in marka yüzü Kenan İmirzalıoğlu ile birlikteyiz. Kenan Bey, sanırım ilk tekstil markasının yüzü oldunuz. Daha doğrusu ilk defa bir tekstil markasının yüzü oldunuz. Bize bu işbirliğiyle ilgili neler söyleyebilirsiniz?
Güzel bir işbirliği oldu açıkçası. Yani yola çıkışımızdan şu an geldiğimiz nokta arasında bir takım farklar var. Bu farkı da evet bu oluşan sinerji ve karşılıklı uyum, anlayış, sevgi durumu oluşturdu. Biz sadece evet bir takım marka yüzü olacaktık fakat mesela böyle bir koleksiyon aklımızda yoktu. Fakat çalışma süresince karşılıklı etkileşimimiz, benim titizliğim, detaylara olan dikkatim Kip'teki marka direktörümüzün de dikkatini çekti ve bunu neden birleştirmiyoruz, bunu neden biz ürün haline getirmiyoruz dediler. Bu fikir benim de hoşuma gitti ve bunun arkasından böyle bir koleksiyon çıktı.
Kenan İmirzalıoğlu by Kip oldu yani.
Evet.
Bu koleksiyona baktığımızda sade ama fazla şık ürünler görüyoruz. Bunda sizin parmağınız var sanırım.
Evet diyebilirim.
Neydi sizin önceliğiniz ürünlerdeki?
Kalite, şıklık ve gösterişten uzak olması.
Bunu nasıl sağladınız? Peki hangi detaylarda mesela hani şu olsun şu olmasın dediğiniz neler vardı?
Kaliteyi zaten Kip'in kendisi yapıyordu. Onların yani ürünlerin birçoğu çok kaliteli. Şıklık konusunda renkler ve tabii kalıplar çok önemli. İşte yakalar çok önemli. Bol olması değil de biraz daha slim fit olması çok önemli. Dikişler ve dikişlerdeki detaylar, işte kollardaki peşler. Bunların hepsi bir araya geldiği zaman aslında sade ama aynı zamanda da özenli, işçiliği yüksek bir ürünler çıkardı karşımıza. Totalinde böyle diyebilirim.
Peki renk olaraktan bir tarçın rengi pantolondan bugün bir bahsedildi.
Evet.
Önce giymem demişsiniz galiba ona. Nasıl oldu?
Önce tabii çok kendi rengim değil diye düşündüm. Çünkü o güne kadar hiç tarçın rengi pantolon giymemiştim. Fakat Mısır'daki çekimlerde giyince ve fotoğraflara bakınca aslında fena da durmuyormuş demeye başladım. Çekimler bitti, sonra o tarçın rengi pantolonu göndersenize bana arkadaşlar dedim. Pantolon geldi ve bu aralar bayağı giymeye başladım. Yani insanın zevki hakikaten değişebiliyor. İşte markanın öncülük yapması ve yenilemesi böyle bir şey aslında. Kip mesela çok klasik bildiğimiz bir marka. Fakat Kip'in bu yenilikçi yüzü beni de yenilemeye başladı.
Yönetim Kurulu Başkanı Hüseyin Doğan'la Kip'e dair bir söyleşi yaptık.
Yanımızda Hüseyin Doğan var. Hüseyin Bey, bize birazcık Kip'ten bahseder misiniz? Özellikle marka oluşum aşamasında.
Tabii ki Türkiye'nin çok eski bir markası bildiğiniz gibi. Köklü, müşterisiyle bütünleşmiş, güzel birikimler oluşturmuş. Biz 1998 yılında biz Kip grubumuzun bünyesine katıldı bu marka. Dolayısıyla biz de o bayrağı aldığımız noktadan daha ileri taşımak gibi bir misyonla her geçen gün yenileştirerek, güncelleştirerek devam ediyoruz.
Kenan Bey'le biraz daha dinamizm arttı galiba Kip koleksiyonunda. Hatta Kenan Bey'in titizliği sonrasında bir de Kenan İmirzalıoğlu by Kip diye bir koleksiyon hazırlandı. Bu koleksiyon nasıl hayata geçti ve buna talep nasıl oldu?
Şimdi tabii Kenan Bey'le birlikte biz aslında koleksiyonumuz çok genişti ve hem klasik yapısı içerisinde varken diğer güncel spor, casual tarafları da aslında çok güçlüydü. Biz bunu bir şekilde anlatmak için Kenan Bey'e marka elçiliği aracılığı yaptırdık bildiğiniz gibi. Bu proje çok değerli bir proje oldu. Kenan Bey'in üzerine her giydiği şey neredeyse ciddi bir anlam ifade etti. Yok satma tabiri çok son dönemlerde çok kullanılan bir tabir değildir ama Kenan Bey'in üzerine giydikleri aslında bizde yok sattı. Sonra ikinci sezonda koleksiyonu tekrar açtık ve Kenan Bey'e tekrar sunduk. Yaz sezonu koleksiyonunu. Orada enteresan şeyler oldu. Yani kendinden gelişen, işte Kenan Bey kendisine yönelik belli renkleri, kendi tarzına uygun belli modelleri, belli kumaşları seçti ve dedik ya tam bu benim tarzım. Sonra dedik ya acaba şu şöyle olsa, işte kolundaki etiket böyle olsa, düğme böyle olsa gibi kendine has, kendi beklentilerine uygun, tarzına uygun şeyler talep etti. Sonra bu gömlekler de öyle bir hale geldi ki yani tam Kenan Bey'in renkleri, Kenan Bey'in modeli, Kenan Bey'in tarzı ve Kenan Bey'in detaylarıyla ayrı bir koleksiyon olarak sunabilir miyiz diye çıktık ve işte Kenan İmirzalıoğlu by Kip koleksiyonu oradan çıktı.
Gömleklerin yaka kısmı, iç dikiş kısmı ve kullandığınız kumaşlar açısından çok dikkat çekiyor. Bazı gömlekler fazla hafif, bazıları örme iplik, hem çok şık hem tişört gibi günlük hayatta da üzerine kravatla da kullanılabilen modeller gördük. Biraz bunların tasarımlarından bahseder misiniz?
Tabii ilk önce iyi gömlek üretebilmek için iyi bir altyapıya ihtiyacınız var. İlk önce ondan söyleyelim. Yani kaliteli ve düzgün bir gömlek üretebilme yeteneğiniz olacak. Bizim kendi bünyemizde gerçekten çok ciddi bir tesisimiz var. Günde 2000 adet gömlek ürettiğimiz ve dünyanın önemli markalarına da üretim yapan nitelikte bir ilk önce fabrikamız var, üretim tesisimiz var. Bu altyapının üzerine gerçekten bu teknik altyapının üzerine işte doğru düzgün kumaş, ince bükümlü, kırışmayan, buruşmayan kumaş özellikleriyle çok farklı yapıda koleksiyonlar, işte tasarım gücü de devreye sokulduğunda gerçekten çok başarılı bir koleksiyon ortaya çıkarabildik. Dolayısıyla güçlü bir üretim desteği, iyi bir teknik, özellikle çok yumuşak, özellikle bütün detayları öncesinden çözülmüş, gömleğinden, düğmesinden Kol manşetine kadar özellikle yaka softluğu ve özel bir kuşak çalışmasıyla yakayı hiç rahatsız etmeyen bir kurguda kurgulanan tekniği gelişmiş, aslında iyi bir kumaşla da bütünleşmiş bir koleksiyondan bahsediyoruz.
48 ilde 100 satış noktanız var. 2012 sonuna kadar bir 125 hedefiniz var. Önümüzdeki 5 yıllık planlarınız hazır biraz bunlardan.
Evet, orada da bir 350 adedini söyleyeyim hemen. 2012 yıl sonuna kadar 125'e çıkacağız dediğimiz gibi. Ve 5 yıllık planda da inşallah yurt içi ve yurt dışında 350 satış noktasına ulaşacağız. Bunun bir kısmı bizim açacağımız mağaza, bir kısmı özellikle yurt dışındakiler franchise açılacak mağaza ve corner dediğimiz işte özellikle departman storelarda geliştirdiğimiz köşeler şeklinde olacak. Dolayısıyla hızlı bir büyüme süreci. Şu anda 600 bin adet toplam adet satış yapıyoruz. Bu 5 yıl içerisinde 1,5 milyon adede ulaşacak. İşte önemli bir ölçek haline gelecek inşallah.
Kıvanç Tatlıtuğ daha önce Josh Holloway ve Benicio del Toro'nun rol aldığı Magnum reklamlarında oynayan ilk Türk aktörü olurken rol aldığı filmin ilk gösterisi